Arkadaşlar bugün sizlerle efsane karşınızdayız. Haydi başlayalım.
Alkışlar, konvoylar, sloganlar ve evlerinin lambalarını yakıp söndürenler.
Aman video çekiyor. Yani video çekiyoruz ya YouTube'a.
İçişleri Bakanı Soylu'nun istifa açıklamasının ardından sokağa döküldüler.
Arkadaşlar şimdi e, oyunumuzu başlayalım. E, bir tane oyun varmış, ben de oyun oynuyorum. Hadi başlayalım. Çok korkuyorum resmen.
İstanbul burası. Süleyman Soylu'nun göreve devam etmesi için kimi evlerinin balkonlarına çıkıp alkışladı, kimi de ışıkları yakıp söndürdü.
Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak? Oğlum bakın korkmayın ha. Korku, korkuyorum ha. Biraz sesini kıssana. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başladık.
Gazi Osman Paşa, Eyüp ve Kartal gibi bazı ilçelerde de vatandaşlar araçlarıyla sokağa çıkıp korna çalarak İçişleri Bakanı'na destek verdiler.
Korkunç bir şey çıkmasın inşallah. Arkadaşlar şimdi geçelim. Bu ne? Bu ne şimdi?
O da olmalı.
Çevirelim. Hı?
Anne sen
Tamam bırak şunu.
Rize'de İçişleri Bakanı'nın istifasını duyan
Tamam.
ben şimdi
vatandaş intihara kalkıştı.
Allah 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 Allah. Bir şey vardı. Aha. Kimsin lan? Bismillah. Korktum.
Beş katlı bir binanın çatısına çıkan vatandaşı polis ikna etmeye çalıştı.
Korkutmayın.
Bir süre sonra ikna edilen vatandaş itfaiye ekipleri tarafından çatıdan indirildi.
Korkutmayın ya. Korkuyorum ya. Korkuyorum. Oğlum. Ay. Ne oluyor?
Saatler ilerlediğinde İçişleri Bakanı'nın istifasının kabul edilmediği açıklandı.
Korkuyorum. Öyle arkada arkada gidiyor.
Haber Ankara'da sevinçle karşılandı.
Korkuyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Başkentte toplanan bir grup Süleyman Soylu'nun evinin önüne gidip destek sloganları attı.
Yapamıyorum. Açıl. Açılmıyor. Şu ne ya?
Sokağa çıkma yasağının bitmesiyle kalabalık arttı.
Aa burada. Burada burada.
bir şey söyleyeyim.
Abi. Abi yapmayın lütfen.
Bir sürü Şimdi benim
Abim çok kork. Abim çok korkuyorum.
Bursa'da bir sitede vatandaşlar Bir Başkadır Benim Memleketim şarkısını söyledi.
Ya bak lütfen yapmayın bak. Tamam. Ha buraya gördük.
Kocaeli'de tır ve kamyonlar korna çaldı.
Yemişiz.
Beş buçuk lira.
Neyse.
Genler.
Şurayı açalım da.
Kahramanmaraş'ta uzun konvoylarla İçişleri Bakanı'nın istifasının kabul
Hadi
Korkuyorum da.
edilmemesi sevinçle karşılandı.
maskeliler. Maskeliler gelebiliyor. Haydi haydi.
Ben korkmuyorum abicim, tamam mı?
Haber Soylu'nun memleketi Trabzon'da da böyle karşılandı.
İster korkutun.
Şimdi
Aha. Ha, kesin burada bir şey çıkacak. Bekleyelim bakalım arkadaşlar.
ee, bunlar kardeşler böyle.
Şimdi
Hafta sonu otuz büyükşehir ve maden kenti Zonguldak'ta uygulanan sokağa çıkma yasağı gece yarısı
arkadaşlar e, burada kesin bir şey çıkacak. Yemin ederim bir şey
Bu
sona erdi.
çıkacak.
var.
Erdiği gibi de sokaklar, caddeler, meydanlar
Çıkmadı, korktum.
Bunun şeyleri var.
hareketlendi. Hava almaya çıkan da vardı, benzin
Da var.
Bismillahirrahmanirrahim.
istasyonlarına koşan da, sigara
Bu var.
Bismillah, bismillah, bismillah.
bulmak için sabırsızlanan da kendini sokağa atanlar
Kuşlarımız için bir şey var.
Bak korkutmayın.
küçük büfelerin önünde kuyruk oluşturdu.
Ee, kuşlar için bir şeyler var işte.
Adana'da ise sıra şırdancıların önündeydi.
Ben çok korkuyorum.
Bu var kapı.
Arkadaşlar şimdi bir anda şu kapı açıldı ya, korktum ben.
Bak hepsini alırsam bin T L tutar.
Bir şey, bir şey mi var?
Şeyden yalnız korktum ha. Korkuyorum.
Kendini dışarıya atan, para çekmeye giden, benzin istasyonlarına, büfelere koşan.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Saatler gece yarısını gösterdi ve yasak kalktı.
Burada kesin bir şeyler var.
Ben
İki gündür bomboş olan sokaklar ve caddeler sokağa çıkma yasağının son
Burası ne ya? Burası ne ya? Oh.
paralar.
bulmasıyla tekrar canlandı.
Bu ne lan, ben John T S'ini oynarım lan bunu.
Tatiller
Geçtiğimiz cuma günü otuz büyük şehir ve Zonguldak'ta başlatılan iki günlük sokağa
Korkunç bir şey yok ya. Abi siz de yüklesin. Siz de
e, bir
çıkma yasağı gece
oynayabilirsiniz ya.
ayıcık var.
yarısı sona erdi.
Bunda
Çok değil, sadece
Bir tane
korkacak bir şey yok ki bunda.
birkaç dakika sonra da sokaklar tekrar hareketlendi.
Ama demin ben korkmuştum arkadaşlar.
Kimi gece alışveriş için büfelere
Siz görmediniz.
Çocuklara yasak.
koştu, kimi de arabasına akaryakıt almak için benzin istasyonlarına.
Siz görürsünüz. Hemen burası kaçacak.
Zaman zaman uzun kuyruklar bile oluştu.
Hadi.
Bismillah, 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 bismillah.
Polis ekipleri vatandaşları uyarmayı ihmal etmedi.
Saklıyorsunuz.
Allah Allah, bismillah, bismillah. Şimdiden korktum.
Üç tane çocuğum var ufak.
Abi bak çocuk yasak.
Onların ihtiyaçları
Ve ben ne yapacağım biliyor musun?
Sadece hava almak ve yürüyüş yapmak için sokağa çıkanlar da vardı.
Korktuğum için açamıyorum.
Çalacak mı? Sana bir tane.
Tamam bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ne ne versem ne versem ne versem.
Arkadaşlar korkuyorum, resmen korkuyorum.
Kahramanmaraş'ta sokağa çıkma yasağının sona ermesiyle bazı vatandaşlar araçlarıyla konvoy
Ben sizin için oynuyorum.
Vermem yok.
Bak bir daha istemeyin bu tarz
oluşturup caddelerde dolaştı.
Bir tane Barbie alabilirsin.
videoları. Git kardeşim, güzel kardeşim git hadi.
Bak almayacağım mı alacağım mı?
Adanalılarsa yasağın kalkmasıyla ne büfelere ne de benzin istasyonlarına gittiler.
Ben ter bastı beni ya.
Onlar ilk adresleri şırdancılara koştular.
Barbie de var. Gel kasaya gel.
Yani gece saat iki de olsa geliriz.
Abi korktum, korkudan inşallah bitti.
Bak bunlar var.
Olmaz vallahi. Gece
Ayıcık var.
Ha bitti, tamam, sakin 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 bitti.
Şırdan diye yandık vallahi.
Telefonla sipariş almaya
Bu var. Bunu ister misin?
Sakin.
başladık. Yani açılır açılmaz gece yirmi dörtten sonra mutlaka şu kadar beş tane ayran, üç
Tamam. Gel. Evinize yardım edebilirim.
Bitti, sonunda bitti.
tane ayran.
Sanki niyetliydik de böyle bir oruç açıyor edasıyla yasak
Bu ben öldürdüm. Bu ne?
Evet.
kalkmasıyla beraber vazgeçilmezimiz.
Yasağın kalkmasıyla beraber taksiciler müşteri almaya başladı.
Ananı sikeyim. Uy. Bu neydi? Korktunuz değil mi?
Yani çalışmaya başladık.
Ay böyle
Korktum, ter bastı beni, ter bastı.
Ve günaydının ardından iki gün evden dışarıya çıkmayanlar pazarlara,
Ben ben videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı ya?
ablamı
Ter bastı ya, bu neydi ya?
marketlere koştu. Sosyal mesafe düşünülmeden alışveriş yapıldı.
Bu neydi ya?
ama evde
John testine girelim.
Antalya'da, Konya'da bankaların önünde uzun kuyruklar oluştu.
Kesin korkacağız yani.
Mesafe kuralları yine çiğnendi.
Böyle bir şeyler çıkıyor önümüze. Aa, ne oldu lan? Bir oyuna girdik, saat bitti.
Son bir uyarı. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altındaki vatandaşlar için sokağa çıkma yasağı hala devam ediyor.
<laughs> Oha, üçmüş.
Ayrıca şehirler arası seyahat izin belgesi, toplu taşımada yüzde elli kuralı, pazar yerlerinde en az üç metre mesafeyle berber, kuaför ve güzellik merkezlerinin kapatılması kararı gibi daha önce alınan tedbirler de hala yürürlükte.
Arkadaşlar şimdi korkacağız. Biraz korkmayın arkadaşlar. Bakın şimdi korkuyor diyecekler. Aha aha. Anne korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Bu neydi? Bismillah ya.
İki günlük sokağa çıkma yasağının ardından bugün haftanın ilk iş günüydü.
Sesi duydunuz mu?
Koronavirüs önlemleriyle haftalardır boş olan trafik bugün nispeten daha yoğundu.
Bir şey var. Burada. Bir şey orada.
Toplu taşıma araçlarında da Valilik ve Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı yeni önlemler hayata geçirildi.
Ben korktum. Ay korkuyorum. Korkuyorum.
Metrobüs şoförleri torunlarıyla sefer yaptı.
Haşa demin kapıyı açtım ya bir şey çıktı böyle.
Maskesi olmayanlar araçlara alınmadı.
Kaç kaç kaç.
Bunu koyayım seni. Ay canavarın.
En fazla yirmi kişi fazla yok.
Öleceğim ben.
Maske tak, tulum giy, ön kapıdan binme, şoföre yaklaşma ve trafiğe çıkmamaya çalış.
Bu neydi? Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Bu ne ya?
Koronavirüsle mücadele kapsamında getirilen iki günlük sokağa çıkma yasağının ardından haftanın ilk iş gününde İstanbullular sabah erken saatte işe gitmek için yollardaydı.
Ne oluyor? Bir oyunda... Lan ben... Ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar şundan çıkalım bir. Ne oluyor? Demin ödüm koptu ama ya.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde çekilen bu görüntü meydana gelen trafiği gözler önüne sermeye yetti.
Demin gerçekten ödüm koptu.
Peki şu anda durum ne?
Baktı ne korktum.
Şu an saatlerimiz on üçü gösteriyor.
Şu siyah adam var ya. O beni gebertecek ya.
Sefaköy'deyiz, üst geçitten bakın. E beş üzerinde şu anda araçların akıcı da olsa hafif bir trafik oluşturduğunu, vatandaşların araçlarına binerek dışarı çıktığını görebiliyoruz.
Arkadaşlar şimdi videomuzu bitirelim yavaştan. Gerçekten çok kısa oldu çünkü korkuda altıma sıçacağım. Haydi videomuza bitireceğiz arkadaşlar. Ee, bitiyor.
İstanbul Büyükşehir
Haydi görüşürüz.